Selamlar aşklarım. Bugün sıfır makyaj, duşun hemen ardından kameraların karşısına geçtim. Ne zamandır YouTube için video çekmiyordum. Ve bu YouTube videom diğerlerinden biraz farklı olacak. Neden mi? Çünkü bu sefer kitaplarla ilgili değil, ürünlerle ilgili konuşacağız. Hangi ürünlerle? Dyson hangisiydi? Airstrait sanırım. Bir de Dyson Corrale. Artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Corrale mi? Öyle bir şey. Dayanamadım. Şunu şuradan açtım ufacık. Sabah gelmiş. Sonra dışarıda işim var. Dedim akşam bebeklerimle birlikte açarım. Açıyorum şimdi yavaş yavaş. Hem kutu açılımı yapacağım. Hem de umarım rengleyeceğim ıslak saçlarımla. Şimdi şöyle Corrale şöyle düzleştireceğim. Şimdi bana diyeceksiniz ki Angel niye iki tane düzleştirici aldın? Çünkü ben saçımı <laughs> düz kullanmıyorum biliyorsunuz. Peki düz kullanmıyorsam niye iki tane düzleştirici aldım? Saçıma maşa yapıyorum. Maşa yaparken de neyle maşa yapıyorum? Neyle yapmayı seviyorum? Düzleştiriciyle. Neden Airwrap almadın diye soracak olursanız bu Dyson'ın kendi döndürüyor ya böyle. Onu almadım çünkü yorumlara baktığımda kalıcılığın iyi olmadığını, şunu açmaya çalışıyorum şimdi. Kalıcılığın iyi olmadığını gördüm. Kimse kalıcılığından memnun değildi. Bir de benim saçlara da çok şey yapamadım, güvenemedim. Dalgalı çünkü benim saçlarım. O yüzden onu almadım. Dedim ki düzleştiricisini alayım. Şu Corrale bunu alayım dedim. Ama aklım bu yeni çıkan modelde de kalacaktı. Dedim ki aklımda kalmasın, dolabımda kalsın. Diğerini açamıyorum bir türlü. Şimdi bunu deme sebebim şu. Benim saçlarım, yani bu zamana kadar hiç saçımı boyamadım. Bu yaşıma kadar saçımı hiç boyamamışımdır. İnşallah açacağım. Bu yaşıma kadar saçımı hiç boyamamışımdır ve ne istedim biliyor musunuz? Artık saçımın sıcaktan da, yani bu düzleştiricilerin ısısından da yanmamasını istedim. Bunlar da o açıdan yorumlar çok iyi Dyson'larda. Hava akımıyla yaptığı için yıpranmayı bayağı azaltıyor. İnşallah açacağım seneye kadar. Bu sebeple de bunları almayı karar verdim. Bunları almaya karar verdim. Açıyorum. Ay. Aç anam aç bitmiyor. Bu da şöyle. Şöyle. Bebişlerimle size bir poz vereyim.
Ah, düşüyor alttan. <laughs> Bunun burası açık, bir tane daha kutu var. Neyse, açmaya devam ediyorum. Şimdi saçımı hiç boyamadım. Şimdi normalde pahalı değiller mi? Evet, pahalılar. Ama ben saçımı hiç boyamadığım için şunu düşündüm. Saçımı boyayan bir insan olsam, şimdi şöyle bir kutuyu açtığımızda şöyle bir kutu geldi yine. <laughs> Yine dahası da var gibi gözüküyor. Saçımı hiç boyamadığım için ve normalde boyuyor olsam sürekli kuaförden çıkmayacağımı bildiğim için ve her ay herhalde bir 10-20 bin lira giderdi kuaför masrafına. O yüzden saça yaptığım harcamalara ben üzülmüyorum. Yani şöyle açtığımızda şöyle bir ürün açmayı çok seviyorum. Nasıl çıkaracağız bunu? Şimdi şöyle bu altındaki şeyleri var sanırım. Şarj başlığı falan var bunun içinde. Şimdi doğru tutma şeklini falan gösteriyor. Göstereyim size. Okey. Deneyeceğim çünkü bunu da. Bu bir de şu açıdan güzel. Ben düzleştiriciyle maşa yaptığım için kablosu sürekli birbirine dolanıyordu. Diğer videolarımda da belki dikkat etmişsinizdir. Bunda kablosu olmadığı için böyle bir sorun olmayacak. Umarım şarjı yeter diye düşünüyorum. Bunu da kullandıkça size güncellerim büyük ihtimalle. Ben kutuları açarken kafayı yiyeceğim. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Ben sabırsız bir insanım. Bu kadar çok kutulanmaya gelemiyorum. Yani ne gerek var? Ha, bu şey şarj kısmı. Evet, şarj ünitesi. Şöyle de bir şarjı var. Şarjı çok büyük değil. Ama çok küçük de değil. Bir çıkarabilsem. Bu video herhalde yarım saat olacak. Hepsinde de açma şeyi olacak. Kablosu uzun. Yeterince uzun. Adaptör de şu şekilde. Bir de şöyle bir ünitesi var. Herhalde üniteden mi şarj ediliyor? Herhalde öyle oluyor. Şarjı kaç dakika? Yine ne oldu da kaçtım? Yine ne oldu da kaçtım? Çünkü yine tahmin ettiğiniz üzere depolama alanım doldu. Ama neyse ki bu sürede içinden şarj şeyini çıkartabildim, kablosunu. Geçelim. Şöyle. Uzunluğu bence ideal. Hatta bayağı uzun. Bunu nereye takıyoruz tam olarak incelemediğim için bilmiyorum. Şöyle kenara koyayım, size gösterdiklerimi. Bu da ayaklı ünitesi mi? Ne? Tam olarak bilmiyorum. Bu ne acaba? Mesela bak. Buraya demek şarj şeyini takıyorsun. Bunu böyle koyuyorsun. Öyle bekletiyorsun diye anladım. Bunları deneyeceğim de bu arada. Bunun şimdi şunu açıyorum. Dürüm gibi.
Saçım döküldüğü için üstüne yanlış. Ya şuna bakın. Çok tatlış. Çok tatlış. Bu arada ben bunu cumartesi günü sipariş verdim. Biraz geç geldi. Normalde aynı gün içinde kargoya verilir deniyor. Burada ne yazıyor? Uçak modunu falan atıyor. Uçakta da kullanılabiliyor. Bu güzel. Okey. Bunları yine bir incelerim. Şimdi şuna bakın. Çok tatlış. Çok tatlış. Ve ürünümüze <laughs> sonunda ulaşabildik. Şöyle. Direkt buradan da bence şarj edebiliyorsun. Güvenlik kilidini açayım. Açabilirsem. Bir de şöyle bir şey var. Alacaksanız bunu bu renk alın. Az önce konuşurken gitti yine. Ben yine geldim. Yine gittim geldim. Size ne söylüyordum en son? Bunu alırken kesinlikle bu rengi tercih edin. Mor mu vardı bir de? Morlu gri karışım bir şey vardı. Morlu gri karışımını almayın. Neden? Onun üstünde parmak izi kalıyor. Ama bu metalik olduğu için bunda parmak izi kalmaz. O yüzden bunu tercih ettim. Siz de alırsanız bunu tercih edin. Şimdi şuradan şu şekil bir açma şeyi var. Bu uçuş moduna da nereden alınıyor diye bir baktım. Uçuş moduna şuradan bir şey çıkartıp takıyorsun. Şu uçuş modundaydı. Ben ev moduna getirdim. O videonun dolmasını beklerken. Şimdi şuraya basılı tutarak açıyoruz. Şimdi saçım ıslak olduğu için ıslak saçı uygulamayacağım. İçinde biraz şarj varmış bu ilk açılımı. Şuradan sıcaklığı arttırıyorsun. Yavaş yavaş yükseliyor. 210 dereceye kadar yükseliyor. Şöyle. Şu kadar sürede 165 derece oldu. Sonra 185 oluyor. Sonra 210 oluyor. Ben bunu şimdi denemeyeceğim için. Yani Corrale bu şekildeydi. Çok uğraşmak <laughs> istemediğim için içine direkt koyup kapattım. Ama daha kullanışlı bir çantası da olabilirdi diye düşündüm. Çantası çok şık gerçi. Bayağı beğendim. Benim için hafifliği çok önemli. Çünkü sürekli şehir dışına gidiyorum imza günlerinden biliyorsunuz. Ve uçakta genelde El bagajıyla gidiyorum. El bagajında da böyle çok ağırlık olmaması lazım. O açıdan çok hafif değil, tüy gibi değil ama çok ağır da değil. Yani böyle kablosuz bir şeyden daha ağır bir şey beklerdim. O yüzden hoşuma gitti. Şimdi sıradaki cihazımıza geçiyoruz. Airstrait. Yani diyeceksiniz ki şimdi Angel saçını düzleştirmiyorsun. Biz senin saçını düz görmüyoruz. Niye bunu aldın? Dedim ya. Şimdi bunu da açma 2 saat uğraş. Niye bunu aldım? Çünkü bununla maşa da yapılmıyor. O yüzden zaten diğerini aldım. Bununla hiç kıvıramıyorsun. Bununla tamamen düz oluyor ve ben düz saç sevmiyorum. Ama şöyle bir şey var. Diyelim duştan çıktım. Ben bunları açana kadar benim saçım kurudu ya. Gerçekten. Bakayım çok çıkarabilecek miyim? Şu an çıkarmaya çalışıyorum. Bu daha ağır bu arada. Bu da şöyle. Ne yazıyormuş ben de bir bakayım dedim. Şimdi bunu açıyorum. Açabilirsem size de göstereceğim. Açıyorum. Şurada da Allah'ım her yerine de bant koymuşlar. Burada da bant varmış. Buradakiler açmışım, buradaki kalmış. Hı. Oy dünya varmış. <laughs> Açıl artık. Açtık. Bu da böyle bir cihazımız. Şimdi bunu 2 saat çıkartmaya çalışıyorum. Odamın her yeri birbirine girdi. Her taraf kutu doldu. Siz o sırada buna bakın. Bunun sıkıntılı bir tarafı var. Şu adaptörün büyüklüğüne bakar mısınız? Çok büyük bir adaptörü var. Yani niye bu kadar büyük bir adaptörü var? İnanın bilmiyorum. Ama yani seyahat ederken ben mesela bunu yanımda götürmem. Anlıyor musunuz şimdi iki tane? Bunu götüremem mesela yanımda. Bu çok yer kaplar. Bunu nasıl götüreyim? Şöyle. Tuşa da basmak gerekiyor taktıktan sonra. Şöyle şimdi bunu deneyeceğim. Diğer için saçımın kuru olması gerekiyordu. Bir de ben saçımı sürekli düzleştiriciyle hani maşa yapıyorum ya. Sürekli dedim bu arada sadece imza günlerinde yapıyorum. Günlük hayatta hep saçımı doğal haliyle bırakıyorum. Şunu açmaya çalışıyorum şu anda. Normal hayatta saçımı hep doğal haliyle bırakıyorum. Ama Düzleştirici o kadar zararlı ki az yapmama rağmen saçım son zamanlarda şöyle oldu. Üstten dalgalı geliyor eskisi gibi. Bir tık eskisinden göre azaldı kıvırcıklarım. Sonra düzleşiyor. Yani hani normalde böyle düz gelir sonra dalgalı olur ya uçları. Ben de düzleştirdiğim için yapısı bozuldu diye düşünüyorum. Ama düzelteceğiz inşallah. Halledeceğiz. Ay açıl artık lütfen. Şimdi bunu taktım. Tuşuna bastım. Şöyle açıyorum. Açılmıyor bu. Bunu açamadım ben. Bakayım bir şey mi takılı değil. Tamam, basıyorum. Şurada iki tane tuş var, diyor ki sarıya bas diyor. Klik olacak diyor. Ondan sonra onu geri içine bastırma diyor. Tamam, onu yapıyorum zaten. Sorunun ne? <laughs> Niye olmadın? Tekrar deneyeyim bakayım. Oldu mu acaba? Hı. Okey. Başlatıyor. Şimdi dil seçmem mi gerekiyor? Çince bir şeyler yazıyor da burada. Az önce kurulumunu yaptım. Dil seçeneği olarak Türkçe yoktu. İngilizce seçeneğini seçtim. Onun dışında bir de sanırım derecede yurt dışında farklı bir şey gösterimi var. Onunla arasında hangisini gösterelim diye falan filan onları seçtim işte. Sonra başlatıyor. Islak ve kuru saç seçme özelliği var. Sıcaklığın derecesini de ayarlayabiliyorsun. Ben en düşük derece 80'e ayarladım. Şöyle. Bir geçiş böyle. Başarılı. Bir de uzaklaştırdığında kapatıyor. Bir de böyle kapatıp şöyle de yapabiliyorsun. Kurutma makinesi gibi. Bayağı çok mu oldu?
Biraz sabırsız bir insan olduğum için bir de şimdi deneyeceğim diye en düşüğünde ayarladım. Yükseğini ayarlamak istemedim. Biraz da sabırsız bir insan olduğum için saçlarımı çok çok aldım. 2-3 geçişim görüyorsunuz şu kadar saç. Bir de saçlarım gürlüğü de beni çok yoruyor. Neyse maşallah diyeyim. Şöyle diğer tarafı da alayım. Ya burada şimdi detaylıca inceleme yapmayacağım saçımda. Çünkü daha çok size kutu içeriğini göstermek istedim. Bir de <laughs> kullanım şeklini göstermek istedim. Bugün vaktim olursa ilk önce bununla tamamen yapacağım, kurutacağım. Ondan sonra diğeriyle de bir maşa yapacağım. Onu da düzleştirme şeyini denemek istiyorum ama ıslak olduğu için onunla kullanmak istemiyorum. Yani ben bayağı memnun kaldım. Düz <laughs> kullanmadığım halde. Ya şöyle olur mesela okula gideceğim zaman bir gün önceden duş alırken şey yaparım. Bunu kullanırım. Sabah da üstünden onunla geçerim. İmza günlerinde zaten gittiğimde onu götürürüm. Bunu götürmem yanımda. Ama iki üründen de bayağı performans aldım. Bayağı beğendim. Umarım sizin için de açıklayıcı olmuştur. Biraz yavaş <laughs> geçti video ama siz hızlandırarak izlersiniz artık. Şurayı bir tık daha deneyeceğim. Şu az alayım ki siz de iyice anlayın. Saçımı tamamen bitirdiğimde ya hikayelerimde paylaşırım ya videoda paylaşırım. Artık videoyu daha çeker miyim bilmiyorum. Çok çektim çünkü çok uzun oldu. <laughs> Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım eğer almayı düşünenler varsa bu iki ürün hakkında bilgi sahibi olmuştur diye umuyorum. Ben çok beğendim. Bunu henüz denemedim ama bunu da kuzenimde denemiştim ve bu da aynı şekilde saçı yıpratmadan güzel şekilde şekillendiriyor. Hem düzleştiriyor hem maşa yapma ihtimalinin imkanı da var bunda. Bununla da saçına fön çekermiş gibi, saçını kuruturmuş gibi yıpratmadan düzleştirme şansım var. Şöyle bir bebişlerimle poz vereyim. <laughs> Eğer videomu beğendiyseniz <laughs> beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın aşklarım. Öyle videonun devamını çekersem bunu sona eklerim belki. Gerçi ekleyemem, saçım böyle. İsterseniz eğer <laughs> çok beğenirseniz bir dahakine de saçımı detaylıca yaparım sizin için. Hem bununla hem onunla. Zaten büyük ihtimalle imza gününe hazırlık videosunda ben tekrar bunları size detaylı detaylı gösteririm diye düşünüyorum. Öpüyorum aşklarım. Kendinize çok iyi bakın.